Selamlar arkadaşlar. Bugün Luna üzerine konuşacağız. Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da önemli hareketlenmeler pek fazla gözlemlemiyoruz. Yatay kanalda devam ettiğini görüyoruz uzun zamandır. Bugün ise pozitif değerlere kadar bir %27'lik 3.027'lik kısımdan 3.030'luk kısma kadar neredeyse pozitif bir artış gördük ve gördüğünüz gibi 24 saatlik değişimde %3'lük bir yükselme söz konusu. Hacim yine klasik düşmeye devam etti. Önemli hareketlenmeler, önemli gelişmeler olmadığı için bunun hacimin düşüş olduğunu görüyoruz. Tabii ki iğnelenmeler olacaktır. İğnelenmelerin etkisi de doğrudan Luna Classic'e olacaktır. Haberlerden dolayı iğnelenmeler bekliyoruz. Tabii ki bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Bunu özellikle eklerim. Bunların yanında arkadaşlar birkaç gelişme var. Şöyle aktarayım hemen onları sizlere. Edward Kim'in bizim için önemli bir kişiliği olduğunu biliyoruz. Yakım üzerine birçok haberi olduğunu da biliyoruz. Buna yönelik diğer açıklamalar var. Bazı yaşanan sorunlara yönelik. Diğerlerinin tarafından da belirtildiği gibi klasik ağda yetersiz gaz olmadığı için işlemler başarısız olduğuna yönelik açıklaması var ve burada ücret kaybedenler çok fazla kişi olduğu da özellikle belirtiyor. Buna yönelik Edward Kim'in açıklamaları var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. 21-28 Eylül arasında başarısız oldu. TX'ler de başarısız olduğu için ücretleri ve vergileri iade etmek için bir form gönderiyor arkadaşlar. Ücret 21 Eylül ve 28 Eylül arasında ücret kaybı yaşayan kişilerin buraya girerek bu ücret kaybını rahat bir şekilde çözmesini gerekiyor arkadaşlar. Bunları rahat bir şekilde çözmek için bunlarla uğraşabilirsiniz diyebiliriz. Edward Kim'in bu tarz bir söylemi mevcut. Bunun yanında birkaç önemli gelişme var arkadaşlar. Aura Stake'in yaptığı açıklamada bildiğiniz üzere bizlere bir yol haritası açıklandı Luna Classic ve USD Classic üzerine. Burada da belirtildiği gibi en son Luna Classic yeniden yapılandırma teklifi edk208 tam olarak okuduk ve böylece zorunda kalmazsınız diyerek bizlere bazı detaylardan bahsediyor. Luna Classic artık resmen deflasyonist. Bu projenin artık acil durum aşamasını geçip yeniden inşa aşamasına geldiğini özellikle belirtiyor. Bu da bizim için önemli gelişmelerden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü acil durum uyarısından dolayı çok fazla güven sıkıntısı olmaya başladıydı. Bu durumu artık arkada bırakıp yeniden inşa aşamasına geçtiği anlamına gelmesi bizim için ve kullanıcılar için de önemli güven arz ediyor diyebiliriz. Bunların yanında da tabii ki şöyle bahsedelim. Aglo'yu yeniden inşa et. Burada harika bir haber. USD Repackage senaryosu hazırlandı. Oralara ulaşmak için mevcut sahipler tarafından seyretme, topluluk fonunu arttırma veya her ikisi de gerekleyebilir. Her durumda dış taraflardan gelen kurtarmalardan kaçınılır. Böylece topluluk kimseye borç kalmaz diyerek topluluğun kendi kendini yenileyip güzel bir şekilde çözüm yapabileceğini belirtiyor arkadaşlar. Ayrıca dolaşımdaki USD Classic arzının tamamının 0.50 dolarlık hacim ağırlıklı ortalama fiyatla kullanımından kaldırmak için ek bir tasarım değişikliği yapılacaktır. Luna patlaması sırasında deneyimlediğimiz hiper enflasyon senaryosunu teorik olarak imkansız hale getirecektir diyerek bu tarz yeni bir sorunların yaşanmasından da kurtulabileceğimizi özellikle belirtiyor. Aura Stake'in bu tweetinde arkadaşlar önemli gelişmeler, önemli durumlar söz konusu durumda. İsteyenler buraya girip inceleyebilirler. Güzel bilgiler paylaşıyor diyebilirim. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.